Girlevik Şelalesi'ne ilk kez geldim, geziyorum. Bugün hava çok soğuk. Şelale zaten donmuş şu anda. Soğuk bir hava bugün. Gezmeye geldik. Güzel bir yer. Tavsiye ederim.
Sarkıtlar çok güzel. Kışın gelmenin ayrı bir havası var. Kışın uzun zamandan sonra evet ilk defa görüyorum. Hala akan bir kısmının olması da güzel ama donmuş hali daha insana keyif veriyor.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.